Selam YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabı okuyalım. Düzgün bir şekilde nasıl çalışılır? 3 karakterde 3 seviyeye ulaşmaya çalışma. Kendi yolunu seç ve bir yetenek üzerinde vücudunu geliştirmeye çalış. Güç. Bütün vuruşların hasarını arttır. Zaten üstüne geçince yazıyor ki bunlar. Güç antrenmanı. Daha fazla güç. Fazla güç hasar verir fakat her vuruşta bolca enerji götürür. Bu yüzden de enerji yenilemesi dayanımını da geliştirmeyi unutma. Yani güç çalışıyorsak papuçla çalışmamız lazım. Tekme atacağız biz. Tekme atıyorsak tekmeci olduğumuz için güç bize yaramıyor abi. Çeviklik. Biz bu pimpon ve şunu çalışacağız. Yok. Aynen. Yok. Tamam, biz daha çok tekme mekme atacağız. Tamam. Tamam. Biz tekme mekme atıyoruz ya. Şu pimpon ve topa çalışacağız. Yani gücümüz de az kalmasın be. Ha? Hadi yemeğimizi yiyelim. Sonra uyutalım karakteri. Karakteri uyutalım. Sonra gidelim spor salonuna. Çalışalım. Nasıl tatlı tatlı uyuyor ha. Kalk hadi yeter. Dolduralım midemizi. Baksana. Spor yapmadık, hemen kaybettik çevikliğimizi. Oh, güzel doldurduk midemizi. Hemen spor salonuna. Lan. Yapma be. Ha. Dedim yolda takıldık herhalde. Geri geldik. Güzel, mutluyum. Al ablam 10 dolar. Atlayalım. Çıpı çıpı çıpı. Mavi ve yeşil. Kırmızıyı 2'nin üstünde tutalım. Mavi ve yeşile abanalım. Şimdi spordan sıkılana kadar devam. Sıkıldığında şeyden anlıyoruz. Şu toplar böyle tam gitmiyor. Tam gitmeyince anlıyoruz ki sıkıldı. Başka spor. Bam. Bam.
Wow, bu sadece güç mü veriyor? Tamam, gücümüz 2 zaten. Sal. Koş. Aa, 3 yaptık yeşili. Dayanıklılığımız 3. Güzel. Yemeğimiz daha var. Enerjimiz yüksek. Güzel. Şundan kaldıralım. Ağırlıklı squat. Oğlum gün geçtikçe maviyi de 3 yapalım değil mi? Yetiş. Baksana en geride kalanı mavi oldu lan. Bam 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 bam. Aynen hepsi 3 olsa iyi olurdu. Kırmızı 2'ye düştü. Hadi koçum yap mavi 3. Oldu. Ah bak hepsinden çalışıyor bu. Güzel. Sevdim hepsinden çalışan. <coughs> Çok özür dilerim. Bugün dövüşe gidiyoruz. Dövüşe. Kırmızıyı da 3 yaptık. Az daha çalışalım. 3'ün de dibinde kalmasın. Acıktık. Hadi dövüşe o zaman. Dövüş. Şimdi çıkart bunları. Alttan tekme vuracağız. Bir de böyle kaçacağız adamdan. Alırız alırız. Baksana 89, bizim canımız 113 güçten ötürü. 3-3-3, 2-1-2 ama bu şerefsizde 4 tane özellik var. Bende 2 tane. İyi aktif yetenekler. Hadi bakalım. Vay. Oh. Geçirdi bize. Lan oğlum dayak yiyorsun ha. Neyse Allah'tan canımız çok. Wow. Hadi bir daha. Kaçabiliyoruz. Şimdi kaçamasaydık alttan vuruş epey iyi vuruyor. Aynen. Bir de kemiğini memini kırabilsen alttan vurdukça enerjisini de düşürüyor mu? Aha. Benim enerjimi düşürdü. O zaman altlı üstlü vuruyoruz sadece. Küt küt. Öf. Yes. Dövdük. Çıkardım bunu. Tepikledik adam.
Şimdi ne söz verdik? Blok. Alıyoruz abicim blok. Açtık bloğu. 2 var bende. Bunlar 4 istiyor. Bir sonraki dövüşü bekleyeceğiz. Hemen kaydolalım bir sonraki dövüşe. Acıkmışız. Şuna selam. Selam canım selam. Lan paramız bitti ya. Bu pizza denen şey... Neyi kapatacaksın ya? Ha şunu mu? Bu pizza denen şey ne kadar pahalı ya. Donmuş pizza alt tarafı ya. Acı. Hadi bakalım. Koşarak gidelim. Apu. Ne oldu burada? Apu. 5 dakikanın dışarı çıkmıştım. Sonra da hayvan maskeli soyguncular dükkanımı soydular. Hadi ya. Acaba bütün kedi mamalarını çalmışlar ve arada... <laughs> Allah. Yapışkan ayak izi bırakmışlar yere ve sadece kedi mamalarını çalmışlar. Apu. Şerefsiz Apu. Telefon çalıyor. Bir yemek yedirmediler be. Lan yemek yiyeceğim. Alo. Tamam. Tek seferde hepsine birden odaklanmaya çalışmıyorum. Arada yemek ye, arada uyu. Eyvallah. Sen bir salsan beni yapacağım. <laughs> Bir salmadı ya. Şimdi biraz uyuyalım. Kaç gün var dövüşe? 3 gün var. Ya erkek ya. Biraz uyuyalım, dinlenelim. Azıcık dinlensin bizim aslan parçamız, şampiyon dövüşçümüz. Çünkü işe götüreceğim şimdi Usman'ı. Para bitti. Çalış Usman Aga seni. Mecbur. Neyse bunu arttırıyoruz burada. Devam devam. Çalış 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 koçum çalış. Çok para lazım sana. Bitene kadar çalışırız. Bir 50 daha gelir mi? Bir 50 dolar daha alırsak iyi olur. Al ulan. Aldık tamam. Dur daha gerek yok. Bugün daha mı güçlü duruyorum? Hacı kaslarım eridi. Çalışmıyorum. Şimdi bir eve gidelim hemen.
İki tane ye, biraz uyu. Biraz uyusun, biraz enerjimiz artsın. Uyu lan. Ruh halim düşüktür çünkü çalıştı. Çalışınca canı sıkılıyor paşam. Güzel. Şimdi tekrar spor salonuna hemen gün bitmeden. Gün bitmeden. Ya oğlum işim var ya, şimdi değil ya. Şunu tekrar 3 yapmam lazım gün bitmeden. Al ya da edeyim sana yardım hadi. Hadi erkek be. 1 2 1 2 1 2. Güç kasmayacağım ya. Şu çeviklik yapacağım. Maviden yapacağım. Güçten değil. Teşekkürler. Seni çalışırken gördüm sanırım iyi dövüşüyorsun. Yani öyle böyle takılıyor işte. O zaman bu ilgini çekebilir. Nehrin karşısında bir depo var. Üst düzey yeraltı dövüşlerini biliyor musun? Pek bilmiyorum. Biraz para kazanmak istersen mekana gidebilirsin. Eyvallah. Güzel. Güzel. Kavga edip para kazanmanın yolunu da bulduk. Kafes dövüşü. Çalış hadi çalış. Şunu 3 yapmam lazım artık. La gün bitiyor la. Dövüş var. Çalış çalış. Mavi ve yeşili 5 yapalım. Haydi bakalım. Gittik dövüşe. Gün bitiyordu ya o yüzden ama yine 3'te kaldı. Tatlı oldu. Şimdi blok blok. Şunun yerine bir bloğu koyalım. Döveriz ha. Bizde bu. Baksana. Bizde bu ya. Ya bir yandan böyle para kazanmak gerekiyor. Spor salonuna girmek için para veriyorsun. Para kazanman lazım. Sonra uyuman lazım. Sonra yemek yemen lazım falan. Değişik bir şey. Yapacağım ama. Aha aha aha. Vursan lan blok işe yaramıyor. Tut lan tut.
Bizimki bütün yumrukları kafasıyla blokluyor. Aa, kırdık adamın kemiğini. Lan en güzel savunma saldırıdır. Tekme. Bir aşağı vur, bir yukarı vur. Bak bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Küt. <laughs> Muah, temiz. Selam dostum, ben Roy. Dövüş harikaydı. Gerçekten fena. Selam Roy. Para kaldırmanın verdiği hazzı bilirim. Senin dövüşlerinde iyi para kaldırdım dostum ve sana teşekkür etmek istiyorum. Bara gidip bir şeyler içelim ben de. Olur. Hadi gidelim. Daha çömez olduğumuz için seçemiyoruz herhalde. Şey değil mi lan bu? Fight Club. Brad Pitt. Bak Tyler. Harbiden Fight Club'daki Tyler. Kendini ne yapma? Babamın da söylediği gibi kendimi geliştirmeyi tercih ediyorum. Geliştirmeyi nasıl? Kaslarını şişiriyorsun, paranı biriktiriyorsun, büyük bir ev, gösterişli bir araba. En sonunda sahip olduğun bu şeyler sana sahip olacak, biliyorsun değil mi? Tamam, bildiğim Fight Club lan bu. <laughs> Ha geç. Tamam. Hadi dövelim. Hadi şunu bir dövelim. Bak daha fazla koyamıyorum. Kitle. Yalnız vuruyor ha. Ben niye blok koymadım? Adam çakıyor bana. Adam dövüyor. Bizde az yetenek var evet. Biraz çömeziz herhalde o yüzden. Toparlıyoruz gibi. Derken iki tane peş peşe yumruk yiyince. Bizim eşşoğlu eşek niye vurmuyor peş peşe? O vuruyor peş peşe. Ha. Peş peşe vuruyoruz. 1, 2. <laughs> Düşmezsek bu roundda da bitecek galiba. Aha. Adamı devirdik. Bir daha devirelim. Kayıp mı ettim? Beraber alan o. Kayıp değildir o.
Kayıt olacağım. 2 gün sonra dövüş var. Yeteneklere gelelim. Yumruk yok. Yumruk istemiyoruz. Üstten tekme. Tekmeye de gerek yok bence. Saldırı safhasını geçip enerji yenileme şansını arttırır. Şimdi buna hiç ihtiyacım yok abi. Bizim aha dayanıklılığımız 4'ün altına düşmeyecek. Bunlara ulaşmamız lazım. Şuna gitmek için, üsttekine gitmek için üst tekme lazım. Alttaki için de şu lazım. Yumruk lazım. Biz o zaman tekmeyi açalım. Sonra tekmeden gideriz şuna. Depoya gitmeyeceğim oğlum şimdi. Bir eve gidelim. Ay telefonuna. Bir salın beni, oynayayım ben bu oyunu ya. Alo. Hey evlat, son zamanlarda bütün önemli yerleri ziyaret ettim mi? Neden yapayım ki Prime? Sadece söylüyorum, bazen en tuhaf yerlerde yolumuzu ve amacımızı buluruz. Teşekkürler. Hadi hadi sal beni. <coughs> Ay elhamdülillah. İşim var. Şimdi enerjimi fullleyeceğim. Sonra karnımı doyuracağım. Sonra gideceğim spor salonuna basacağım. Ye, ye, ye. Hep beraber. Ye. Bir tane yemek kalsın çünkü spor salonunda bütün enerjimizi falan harcayacağız ya. Sonra karnı acıkacak bunun. O yemeği yeriz, işe gideriz. İp atlayalım. Güzel. İp atlayarak, ısınarak başlıyoruz. Bunu 3 yaptık tekrar. Bu ipten ikisine de geliyor çünkü. Güzel. Dövüşten sonra tekrar dövüşe katılmayalım. Spor salonunda kalalım. Mantıklı. Yapılır. Olur. Ha şimdi bak dövüşe kadar zaten spor salonunda. Açlık ve enerjim yeterse. Arada şunu çalışıyorum ki gün geçtikçe düşüyor ya bunun değeri. Koş.
Aslan be. Oğlum acıkıyoruz. Acıkma lan. Daha acıkma lan. Bam bam bam. Bam bam. Acıktık. Gerçi paramız var. Gel buraya. Hatta benden biri. Aha. Artık güzel gözüküyoruz ha. Yavşukluyuz ha. Neyse. Şuradan bir yemek varsa şuradan yemek yiyelim. Protein tozu falan alalım. 5 yemek, 10 yemek. Bak protein deposu. Ye kardeşim. Yarasın kardeşim. Sonra ip atla. Aa, koşmayı 5 yapmışız. Güzel. Yok lan buradaki yemekler çok pahalı. Mecbur eve gideceğiz. Apu bana yemek sat Apu. Yemekler fazla pahalıydı ya. 3 tane ye. Gel salondan çık kendi odanda. Sen çek abi şınavını. Va. Va. Kavga bugün. Şunu 5 yapabilir miyiz ya? 5 yapalım öyle gidelim dövüşe. Hadi hadi aslanım oldu. Hadi dövüş. İlk roundda bütün gücümüzle saldıralım. Aşağıdan ve yukarıdan vuralım abi. Tekme alırız, alamaya da biliriz. Alırız gibi de alamaya da biliriz gibi. İlk round bir tekme tokat saldıralım. Ondan sonra bloğu koyalım. Keşke ilk round tekme tokat saldırmasaydık. Adam mahvetti lan bizi. Alo. Usman. Kendine gel Usman. Usman güzel dayak yedi. Usmancım kendine gel. Usman. Bu kadar dayak yeme. Sanırım ilk dayağımızı yedik abi. Usman toparlayamadı.
Adam fazla güçlü çıktı ya. Ama şimdi dayak yemeden iki kere daha düşürürsek yere adamı. Şu dayağı yemeden anasını be. Huh. Hacı dayı bize güçlü geldi. Bunu niye açamıyorum? Ha, şunun 4 olması lazım açmak için. Para lazım bize. Yemekimiz de bitti. Eğilme lazım değil mi? Aa, bunu da yapma yapma. Hiç keyif almıyor yapmaktan. Merhaba lan. Merhabalar. Selam. Üst düzey dövüşler düzenlendiğini duydum. Doğru mu? Üst düzey dövüşler dedi ya, kafes dövüşü. <laughs> Evet, polise benzemiyorsun o yüzden evet. Okey. O zaman varım. Pekala ama hadi be. Keşke bugün dövüş olsaydı. O zaman varmış. Dövüşü bir sonraki videoda yapıyoruz YouTube. Bir sonraki videoda görüşürüz.